Mutfaktan güzel kokular geliyor.
Bugün Dr. Oetker Deneme Mutfağı'nda çikolatalı lezzetler hazırlıyoruz. Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı'ndan misafirlerimiz var.
25 Mayıs 2013 günü 2440. Bölge Rotaryen eşleri de misafirlerimize mihmandarlık yaptı.
Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı yakın bir zamanda çok önemli bir çalışmaya imza attı. Sayın Tülay Yazgan, Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı Başkanı olarak bu projeden bize biraz söz edebilir misiniz?
Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı, Türkiye'de görme özürlü üyelerimizin eğitimlerine ve sosyal gelişimlerine katkıda bulunmak için faaliyet göstermektedir. Bu çerçevede onlara Mutfaktan Güzel Kokular Geliyor adlı bir kitap hazırladık kabartma olarak. Bu kabartma kitapla onların yemek yapma kültürlerini arttırmak, onları kendi başlarına yemek yapmalarını sağlamak istedik.
Ben Emine Kamçı, 52 yaşındayım. Emekliyim. Kütüphanede çalıştım, yazı yazdım 15 yıl boyunca. Görenler mesela görünüşe daha çok önem verirler. İşte sofranın yerleştirilişi vesaire gibi. Biz tabii bizim için lezzet çok önemli.
Süheyla Karayalçın, 32 yaşındayım. İngilizce öğretmeniyim. İnternette birçok tarife ulaşıyoruz ama kitabın keyfi ayrı. Bir de internette verilen şeyler, tarifler daha ziyade ölçüyle, hani o göz kararı denilen şekilde yapılıyor. Ama kitabın en çok getirisi belki de bizim algılayabileceğimiz, bizim yapabileceğimiz şekilde ölçülerin ve tariflerin verilmesi.
Gürkan Özgür Göktürk, 29 yaşındayım. Rehber öğretmen olarak çalışıyorum Milli Eğitim'de. Biz erkekleri bu dünyanın içine dahil etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü genellikle yemek yapma olayı bayanlarla özdeşleştiriliyor ama sonuçta bütün insanlar besin tüketiyor ve dolayısıyla bizim de yemeği yiyebildiğimiz kadar yapmamız da gerekiyor. Yani böyle bir durumumuz söz konusu. Böyle olunca tabii ki bir yerde de bu silahı da kadınların elinden almış oluyoruz yani sayenizde. <laughs>
Merhaba, Gamze İrtem, 26 yaşındayım, İngilizce öğretmeniyim ben de. Sanırım herkesin bahsettiği şey aslında ulaşılabilirlik. Hani el altında o kitabın olması. Hepimiz günlük yaşamımızda zaten bir hani yemekle uğraşıyoruz.
Yasemin Durkay, santral memuru olarak çalışıyorum. Kitap elime geldi. Bayağı bir işime yarayacak çünkü 6 Temmuz'da düğünüm var.
Pastayla hiç alakam yok. Genelde birilerine yaptırırdım. Yani yemek olayım var. Mutfağa alışığım ama bu kek, pasta üzerine hiçbir bilgim yok. Bayağı işime yarayacak.
Merhaba, ben Zuhal Akpınar. 33 yaşındayım, Türkçe öğretmenliği yapıyorum. Uzun yıllardır çocukluğumdan beri yemek yapıyorum. Yemek yapmayı seviyorum, severek yapıyorum. Yemekten daha çok hatta hamur işi yapmayı seviyorum. Kendim yemekten çok yapıp arkadaşlarım ya da yakınlarımla paylaşmak daha çok hoşuma gidiyor. Onlar beğendikçe ben de mutlu oluyorum.
Merhaba, ismim Harika Külçür. 38 yaşındayım. Urla'da hazine avukatı olarak görev yapıyorum. Hukuk mesleğinin yanı sıra sanatsal faaliyetlerle ilgileniyorum. Kendime ait bir şiir kitabım var. Müzikle ilgilenmeyi seviyorum. Şarkı söylemeyi seviyorum. <laughs> Bestelerim var. İzmir Barosu'nun Türk Müziği Korosu'na katılıyorum. Yemek de diğer uğraş alanlarımdan biri. En fazla işte pasta, kek, kurabiye tarzı şeyleri denemeyi çok seviyorum.
Şimdi kura çekelim.
Bakalım hangi ürünü yapıyor olacaksınız? Çikolatalı kek.
Çikolatalı kek çıktı size. Yani brownie aslında.
Mozaik pasta. Çikolatalı bolke.
Yani?
Kek. Çikolatalı kek. <laughs> Şokino kek. Bu da bir çikolatalı kekimiz. Mozaik pasta. Vay. Çikolatalı kek. Kakaolu Big Muffin.
Evet, şimdi önlüklerimizi giydik. Malzemeler sıralanmış halinde. Çikolatalı kek. Brownie karışımı ekibi için söylüyorum. Un karışımını çırpma kabına boşaltın ve üzerine yumurta. Mozaik ekibi için söylüyorum. Kakaolu karışımın hazırlanışı için süt ve margarini tencereye alın. Orta ateşte margarin eriyinceye kadar kakaolu Big Muffin çikolatalı bolke ekibi için söylüyorum. Kelepçeli kalıbının tabanına pişirme kağıdını, kek kalıbını yağlayın. Un karışımını çırpma kabına koyuyorsunuz. Sonra yüksek devire al. Ortaya koy. Aferin sana. Dağıt, yavaş yavaş gezdir, gezdir, gezdir.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Mozaik pasta yaptım.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Kakaolu muffin yaptım.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Çikolatalı şokino yaptım.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Brownie yaptım.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Çikolatalı bol kek yaptım.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Mozaik pasta yaptım.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. Ben çikolatalı pasta yaptım.
Bu projenin hazırlanmasında Doktor Oetker de sponsorların arasında katkıda bulundu. Ona özellikle teşekkür ediyoruz.